Bugün size Kaplumbağa Köyü'ndeki tüm ayıların yerini göstereceğim. Şöyle hemen olarak Kaplumbağa Köyü'ne gidelim. Şöyle hemen açalım burayı. Burada 8 tane ayımız var arkadaşlar. Bu 8 ayıyı da size göstereceğim nerede olduklarını. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şöyle kapatalım böyle. Karşımıza reklam çıkmasın diye kapattım arkadaşlar. Şöyle ilk ayımızı kurtardık. Hemen ikinci ayımızın yanına gidelim. Yani arkadaşlar bu videoya 2 like gelirse bu videonun Kar Vadisi bölümünü çekeceğim ama 3 like gelirse hem Kar Vadisi hem de tüm etiketlerin bu Kaplumbağa Köyü'ndeki tüm etiketlerin nerede olduğunu size göstereceğim. Şöyle gidelim. Hemen bu ayı da kurtaralım. Kara sakal. Geriye 4 veya 6 tane herhalde. Evet, 6 tane ayı kaldı. Neden inemiyoruz suya? Hadi indi beni suya. Suya indim. Şöyle hemen üst tarafa çıkalım. Şöyle hemen çıkalım. Burada 4 tane ayımızın olması gerekiyor veya 3 de olabilir. İkinci ayımızı da kurtardık. Reklam geldi. Reklam hemen atlayalım. Gel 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 gel. Senden korkmuyorum. Siz hepinizden korkmuyorum. Hiçbirinizden korkmuyorum. Hemen şöyle yükseğe çıkalım.
Taş. Kalsın şurada. Şuradan motor alayım. Dördüncü ayımızı kurtardım bu şekilde. Şöyle hemen gidelim. Geriye 3 tane ayımız kaldı. Hoppala. Ya niye oluyor çünkü? Aşağı inecektim ben. Tüm bosslarla savaşacağım. Şöyle arkadaşlar hemen ilk boss'umuzu yenelim. Senden korkmayalım. Gel. Vur. Öldürdük bunu da. Hemen gidelim şöyle 5. ayımızı kurtaralım. 6. ayımız da olabilir. Bakın kaç tane ayımız kaldı? 2. O zaman bu 6. ayımız oluyor. Hemen şöyle gidelim. Diğer ayıyı kurtarmaya. Destek. Yanlış yaptım ama bunu açacağız, bunu açacağız. Bunu açacağız. Açamadım. Açacağız. Top göndereceğiz. Mavi. Maviyi açacağız. Yanlış yaptık ya. Göndereceğiz, böyle yapacağız. Yeşili kapatacağız. Ne yaptık? Yine mavi de sorun yaşadık. Mavi yerden yeşil nasıl açmamız gerekiyor? Bunu atacağız böyle. Sonra yeşili atacağız. Kırmızıyı açacağız. Sonra maviyi açıp kapatacağız. Şöyle gidelim. Aldık anahtarımızı. 6. ayımızı 7. ayımızda kurtarmış olduk. Diğer ayımız neredeydi? Evet, burada. Allah düştüm oradan. Neyse. Gel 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 gel. Neyse düştü.
Bu şekilde gidelim. Oradaki ayımızı da kurtaralım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yine de söyleyeyim, bu videoya 2 like gelirse Kar Vadisi bölümü gelecek. Eğer 3 like gelirse hem Kar Vadisi hem de Kaplumbağa Köyü'ndeki tüm çıkartmaların yerini size göstereceğim. Bay bay. Kendinize iyi bakın.